Hollanda'dan devam ediyoruz. Hollanda'da Türkler için Danışma Kurulu, kısa adı I O T, hükümetinin e, Türklerin yeniden uyum yasası kapsamına, kapsamına alınması önerisinin Türk göçmenler açısından yol açacağı sorunlar ve Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ortaklık hukuku hükümlerine aykırı olduğunu gerekçesiyle Bakan Koolmees ile görüşme talebinde bulundu.
Türklerin yeniden uyum yasası kapsamına alınması Avrupa Birliği hukukuna aykırıdır. Hollanda'da Türkler için Danışma Kurulu, hükümetin Türklerin yeniden uyum yasası kapsamına alınması önerisinin Türk göçmenler açısından yol açacağı sorunlar ve Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ortaklık hukuku hükümlerine aykırı olduğu gerekçesiyle Bakan Koolmees ile görüşme talebinde bulundu. Türkler için Danışma Kurulu Başkanı Zeki Baran, Bakan Koolmees'e gönderdiği mektupta uyum yasasının gözden geçirilerek bazı iyileştirmeler yapılmasını olumlu bulduklarını, ancak değişikliklerin özellikle düşük eğitimli göçmenler açısından olumsuz sonuçları olacağını belirtti. Günümüzde Hollanda'ya gelen göçmenlerin genel anlamda Hollandaca öğrenmek için istekli oldukları, güvenli ve iyi kalitede dil kurslarına ihtiyaç olduğu vurgulandı. Buna karşılık yeni uygulama, kursların yüksek maliyeti, zorlaştırılan sınav koşulları, sınavı başarıyla tamamlama ve sınav ücretleri, öngörülen ceza sistematiği ve kurs maliyetini geri ödeme sistemi gibi uygulamalar, özellikle düşük eğitimli göçmenler tarafından tepkiyle karşılanıyor, motivasyonu azaltıyor. Türk vatandaşları için uyum kursu ve sınavının üç yıl içinde tamamlanma zorunluluğunu Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde sadece Hollanda'nın uyguladığı belirtilen mektupta, uyum sürecinin ikamet hakkında bağlanmasının Avrupa Birliği hukukuna aykırı olduğu ve bakanın iddia ettiğinin aksine Türkiye ile imzalanan ortaklık hukukunda yer olmadığı vurgulandı. Avrupa Adalet Divanı'nın daha önce konuyla ilgili kararlarında Avrupa Birliği ülkelerinin Türk vatandaşlarına uygulamak istediği yaptırımları, zorunluluk ve ölçülü olup olmadığı gibi kriterler temelinde haksız bulduğu hatırlatılan mektupta, iki bin on üç yılında yürürlüğe giren uyum yasası kapsamında kursu takip edenlerin altı yıl sonra yüzde yirmisinin sınav zorunluluğundan muaf tutulmak zorunda kaldığı belirtildi.
Tabii hayat devam ediyor. Herkes yine e, bazı istediklerini yapmaya e, çalışıyor işte. Yeni yasalar, yeni kanunlar ama ortada bir koronavirüs vakası var. Dünya şu anda panik içerisinde. E, ama hayat devam ediyor söylediğimiz gibi.